Bir tek dileğim var. Mutlu ol yeter sözünün bir kamyon iki anlam taşıdığı günlerdi. Kaldırımlar toz ve kağıt topakları. Ankara'nın, Ankara'nın sonbahar yaprakları. Ayvalar sarı, hüzünler olgun, yaz yorgunu gövdeler serili betonlarda. Ben yanımda çok acıklı, epey yolüstü sözler getirmiştim. Of of. Sanki terk edilmiş bir viraneyim. Her yanım dağılmış, yıkılmışım ben. Okulun ilk mevsimi ve kaplanması kitapların Cumhuriyet Gazetesi'yle. Bir ön beslenme çantası kompleksi. Malum şu otlu peynir meselesi. <laughs> Saçlarını süt mısır örgü yapmış. Bir al yüz koca göz görüyorum. Sanki o tehlikeli yolun başındayım. Aşka geliyorum. Ama yanıma hep kör zılgıtı sözler almışım. Arabesk kalıyorum. Her kent soylu aşkın karşısında bir kulunu çok sevdim diyor. O beni hiç sevmiyor diyorum. Kalbimi ona verdim. Artık geri vermiyor diyorum. Değişen ben değilim, dönüşen savaş. Yaşlanmakla ıslanmak aynı şey. Bir yağmurun gölgesinde ihtiyarlamak. Şimdi ölüm bile yetmiyor acılarımızı tartmaya dostlar. Alıngan bir sahille pinekliyorlar. Bir merhabaya bıçaklar gibi artık selamlaşmalar. Değişen ben değilim, dönüşen savaş. Artık zaman bile yetmiyor yaşadığımızı sanmaya.
Yine de ışıklar bu kenti güzelmiş gibi gösteriyor geceleri. Geceler. Yani Ahmet Haşim'in kafiyeleri seni aklıma düşüren. Yerçekimi değil, yalancı yıldızlar. Öyle uzaksın ki üflesem soğuyacaksın, sarılsam okyanus. Bir aşka yetecek kadar ve anımsatacak kadar sebepsiz bir ölüm. Acılarımız var, kafiyelerimiz var. İşte hepsi bu kadar. İşte hepsi bu kadar. Yılmaz Erdoğan.